Bir başına ne yapıyormuş bakayım benim boncuğum? Hı?
Hiç öyle. Oturuyordum öyle.
İyi misin canım?
İyiyim, iyiyim ben.
Büyük resme bakınca öyle görünmüyor ama. Hı? Yoksa hayatında anneden sakladığın bir şeyler mi var? Hı?
Yok anneciğim, yok.
Peki, bana öyle gelmedi ama neyse, akışına bırakıyorum. Anlatmak istemiyorsan anlatmazsın canım.
Şey, anneciğim. Aslında var.
Nedir canım? Nedir canını sıkan?
Havale yaptıracaktım. Beyefendi, havale yaptırmak istiyorum. Size söylüyorum beyefendi.
Kimsin? Ha, e, ne para para mı yatıracaksınız?
Havale yaptırmak istiyorum diyorum. Duymuyor musunuz?
Duyuyorum efendim. Hemen şey yapacağım şimdi. Nereye yapıyoruz?
Bu hesaba bin lira. Yaptınız mı? Tamam mı? Beyefendi.
Ha?
Bin lira havaleyi yaptınız mı?
Hı, yap. Ha. Yaptım efendim. Gönderdim bile. Yok artık.
Pardon?
Bir şey sorabilir miyim? Bin lira yerine on bin lira gönderseniz olur mu? Belki çok ihtiyacı vardır.
Ne diyorsun be adam? Durup dururken niye on bin lira göndereyim ev sahibine?
Daha efendim. Küçük pro- bir tane küçük problemimiz var. Ama çözeceğiz, merak etmeyin efendim. Ben şimdi bu işlemi iptal edeceğim. Sonra bin liralık havalenizi halledeceğim efendim.
Ne problemi?
Şimdi o, o biraz uzun sürer. Bu tamamen teknik bir mesele. Ben şöyle yapalım. Size ben bir tane bilmece sorayım hanımefendi. Siz bilmeceyi cevaplayana kadar ben bu işlemi iptal edeceğim. Doğru dürüst bin liranızı havale edeceğim. Merak etmeyin. Soru da şu. Ee, adını seslendiğimde yok olan şey ne? Süreniz başladı. Buyurun.
Ne, ne, ne diyorsun be adam ya?
Yoksa on bin lira mı yaptın havaleyi?
Yok yok şşş, sessiz.
Ayakta mı uyuyorsun be adam?
Allah'ını seversen <laughs> yalvarıyorum, sessiz olur musun biraz ne olur. Hemen şimdi çözüyorum ya. Sen bilmeceyi bak hemen bak bilmeceyi düşün. Şimdi hallediyorum. Ay ağzım çıksın. Ay.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.